Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle herhangi bir hisse senedinde dip seviyesi, dönmesi muhtemel seviyeler nasıl tespit edilir? Bir örnek üzerinden bunu işleyeceğiz. Bir ders niteliğinde bir video olacak. Ancak en başta şunu belirtmem gerekiyor ki arkadaşlar, teknik analiz bizlere burası dip kardeşim, buradan gönül rahatlığıyla maliyet yapabilirsin demez. Zaten teknik analizin amacı da papatya falcılığı değildir. Bizlere şunu söyler. Senin şu anda yapmış olduğun analiz sonucunda tespit etmiş olduğun bu seviyenin dip olma ihtimali dip olmama ihtimalinden daha yüksek. Sen de ne yapman gerekiyor? Yukarı yönlü kar potansiyelini hesap et. Aşağı yönlü risk potansiyelini hesap et ve senin eğer işine geliyorsa gel burada stop seviyeni koruyarak gel işlem aç, paranı kazanmaya çalış. Teknik analizin amacı aslında bir olasılık sanatıdır. Bizlere bir olasılık verir. Biz de onun üzerinden işlemler açarız. Şimdi örnek hissemiz Vakıf Gayrimenkul arkadaşlar. Vakıf Gayrimenkul'de çok güzel, benim dün akşam fark ettiğim bir ders niteliğinde bir konu var. Öncelikle arkadaşlar analize şu şekilde başlıyoruz. Bir yükselişin ardından hisse senedinin düştüğünü görüyorsunuz. Hemen geliyorum buraya arkadaşlar. Şuraya bir seviyesi diyorum. Bakın Fibonacci'yi atacağım seviye benim için bir seviyesi ve hemen şurası da 2 seviyesi. Burası arkadaşlar dip ve tepe benim Fibonacci'yi kullanacağım seviyeler. Hemen dipten tepeye soldan sağa şekilde bir Fibonacci atıyorum ve dikkat ederseniz eğer 0.618 seviyesinde fiyatın döndüğünü görüyorum. Bu benim için birinci bingo. İkinci bingo ne arkadaşlar? Acaba burada bir formasyon olabilir mi diye bakıyorum. Çok net bir formasyon var. Acaba baktığınızda görebiliyor musunuz? Görmeniz gerekiyor artık. Nedir bu arkadaşlar? Bir ABCD formasyonu. Bak dikkat ederseniz eğer çok net bir ABCD formasyonu var. Buraya da geliyorum arkadaşlar. Sizin görmeniz açısından hemen harflendirmemi yapıyorum. Burası A. Harflerin küçük büyük olması çok mühim değil. Burası B arkadaşlar. Şu yapmış olduğu tepki, ops, yapmış olduğu tepki C ve düşüşün bittiği nokta da arkadaşlar tabii ki D dibi. Peki bunu ölçtüğüm zaman bunu öngörebilir miyim? Burada ABCD formasyonunu gözümle görüyorum. Ancak bunu ölçümlediğimde burada bir formasyon olduğunu öngörebilir miyim? Gelin buna bakalım. Hemen buradan trend temelli Fibonacci'mi aldım. A'dan B'ye uzattım. Tekrar C'ye bir tepki hareketini ölçmek için tıkladım. Ayarlara giriyorum. Hangi Fibonacci değerinden döndüğü çok önemli değil. Yeter ki benim fiyatım bu Fibonacci değeriyle örtüşsün arkadaşlar. Biri kapattım. Kapatıyorum. 0.618 açtığımda dikkat ederseniz eğer hemen hemen fiyatla örtüşmüş durumda değil mi? İki tane elimde Fibonacci var. Bir tanesi Normal soldan sağa, aşağıdan yukarıya attığım Fibonacci, burada düşüş adımlarını saydım ve 0.618'den döndüğünü gördüm. Bir de trend temelli Fibonacci kullandım. ABCD formasyonunu ölçümledim ve onun da 0.618 seviyesinin fiyatın döndüğü, fiyatı karşıladığı yer olduğunu tespit ettim. Yani 2.24 ve 2.26 benim için referans seviyeler, fiyatın dönme potansiyeli olduğu seviyeler. Peki geçmişte acaba fiyat bu 2.20'li seviyelere ayak uydurabilmiş mi? Buralardan bir takım tepkiler vermiş mi diye bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok geriye gittim ve tarih vermek gerekirse eğer 2023'ün Eylül ayında fiyatın tam olarak 2.26'da bir tepe yaptığını ve uzunca bir zaman bu tepeye dikkat ederseniz eğer geçemediğini gözlemliyorum. Dolayısıyla elimde 2.26 ve 2.24'ten oluşan toplam 3 tane referans seviyesi var. Benim için kardeşim 2.24 ve 2.26 buralar senin güçlü destek seviyelerin dediği yerler. Gelin bir de hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda arkadaşlar 233 günlük hareketli ortalamayı kullandım. Neden 233? Neden 200 değil? Şimdi 200'ü kullanmıyor değilim. Kullanıyorum ancak 144, 233, 8, 13, 21, 34, 55, 89 diye devam eden hareketli ortalama serileri Fibonacci sayılarından oluşmakta. Bundan dolayı arkadaşlar bu hareketli ortalamalar bir miktar piyasanın kullandıklarına nazaran daha değerli hareketli ortalamalar, bilginiz olsun. Şimdi gelelim elimizdeki doneler arkadaşlar. Şurada bir birleştirelim. İlk olarak ne dedik? 1'den 2'ye attığım Fibo'nun 0.618 desteği. İkincisi ABCD formasyonunun Fibo hedefi ki bu da 0.618'e denk geldi. Üçüncüsü Eylül 2023'ten gelen nedir bu? O günkü zirve seviyem. Zirve desteğim diyelim buraya. Dördüncüsü nedir arkadaşlar? 233 günlük hareketli ortalama. Elimde 4 tane benim için 2.24, 2.26 seviyelerinin dip olma potansiyelini taşıdığını söyleyen done var değil mi? Bunları birleştirdim. Peki yeterli mi? Bazı traderlara göre arkadaşlar bunların bir araya gelmesi yeterli. Fiyat 2.24'e 2.26'ya indiğinde buradan yukarı hareket edecekmiş gibi düşünüp riskini yönetip stopunu koyup pozisyon açan arkadaşlar var. Mesela 233 günlük hareketli ortalama o tarihte 2.22'deymiş. 2.20 civarlarına stop koyup buradan işlem açan trader tipleri var. Bu yanlış değil. Sizin tamamen risk iştahınıza göre değişir.
Peki daha garantici bir trader ne yapar? Buradaki arkadaşlar destek seviyesini, dip olma potansiyeli olan seviyeyi belirledikten sonra bana bir al sinyali gerekiyor. Ben şahsen al sinyali neyden alıyorum? Her zaman eğitimde anlattım, diğer sosyal medya kanallarında anlattım. Mumlardan dostlar, fiyattan. Bakın şuradaki yeşil renkli iri gövdeli mum benim buradaki ilk al sinyalim. Ben bu destek seviyesinden güçlü bir mum görürsem eğer, hacimli bir mum görürsem ki 20 günlük hacmin ortalamasının üzerinde bir hacme sahip, benim için ilk al sinyalidir. Peki diyelim ki ben bu hisse senedine 100 bin liralık bir pay ayırdım. Bu işaret ettiğim mum geldiğinde 100 bin liralık payın tamamını oyuna sokacak mıyım? Hayır. Bu benim risk iştahım, benim riskimi ve kasamı yönetme şeklim. Ben her zaman paramı minimum ikiye bölerim arkadaşlar. Buradaki iri gövdeli mumda bir pay alırım. Örneğin 50 bin liralık mal alırım. Ardından gelecek olan teyit mumunda kalan 50 bin lirayı oyuna sokarım. Peki bir sonraki mum, yani şu doji, bunun ismi doji arkadaşlar, artı şeklindeki mum. Bizim için teyit niteliğinde bir mum mu? Hayır değil. Dojiler bizlere kararsızlık mesajı verir dostlar. Bundan dolayı benim için ikinci gelen mum bir teyit niteliğinde değil. Keza dikkat ederseniz eğer o gelen mumun hacmi de 20 günlük hareketli ortalamanın altında kalmış. Fakat üçüncü gelen mum her ne kadar spinning top'ı andırsa da benim için artık en azından ilk aldığım mumun kapanışının üzerinde bir kapanış yaptığından dolayı bir teyit niteliği taşır ve buradan pozisyon açabilirim. Peki hocam ben buradan 100 bin liralık malımın 25 bin lirasıyla mal alabildim. Bir türlü güvenemedim. Kalın parçayı ne zaman alabilirim derseniz eğer burada da şöyle bir çalışma yapabiliriz. ABCD düşüşüne A'dan D'ye bir Fibonacci atarım. Fibonacci'nin önemli seviyelerini aktif hale getiririm. Hemen 0.382 karşıma ilk çıkan seviye. 2.44'ün üzerinde kapanış geldiğinde yeniden ikinci maliyetimi daha güvenli şekilde yapabilirim. İlk maliyetimi 2.20'ler civarından yaptığım için 2.44'ten yaptığım maliyet yarın öbür gün fiyat buradan beklenmedik şekilde, ummadığımız şekilde geri dönerse ve stop olmak zorunda kalırsam eğer benim ilk maliyetim 2.20'ler bandında olduğu için en kötü ihtimalle kafa kafaya pozisyonumu kapatabilirim arkadaşlar. İşte teknik analiz aslında bize tam olarak bunu sağlıyor dostlar. Burası diptir demiyor. Burası çok önemli. Bunu anladığınız ve analizlerinizde bunu oturtabildiğiniz gün teknik analize ve borsaya bakışınız tamamen değişecek. Teknik analiz bizlere bu bölge diptir demez. Şunu söyler. Bu bölgenin dip olma ihtimali dip olmama ihtimaline göre daha yüksek.
Buna göre bir al sinyali yakalarsan eğer buradan yakasına yapışıp ufak da olsa, teyit bekleyerek de olsa bir pay mal alabilirsin der. Peki bu analizi daha da ileri götürelim arkadaşlar. Buranın dip olma potansiyeli için 4 tane madde saydık ya. 5. maddeyi ekleyebilir miyiz? Evet, ekleriz. Hissemizin ismi ne? Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yani gayrimenkul endeksindeki bir hisse senedi. Hemen gayrimenkul endeksinin grafiğini açıyorum. Eğer benim analiz ettiğim hisse senedinin endeksi market yapısı bakımından bozuk değilse, ki gördüğünüz gibi burada bozuk değil. Bozuk olmadığını nasıl anlıyorum arkadaşlar? Kanalda, YouTube kanalında bunun da videosu var. Bakın oluşan her dip, her tepe birbirinin üzerinde oluşmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada market yapısının halen daha sağlıklı olduğu sonucu karşıma çıkıyor ki zaten güncelde de arkadaşlar geçemediği bir tepenin, geçemediği bir açının kırılıp hatta üzerinde onay alıp yoluna devam ettiğini görüyorum. Hissemin kendi endeksinde görüntü pozitifse eğer, o zaman gönül rahatlığıyla ben bu hisse senedinde yukarı yönlü işlem açma iştahımı kabartabilirim. Ancak ben ne diyorum her zaman? Muhakkak parçalı alım yapmak gerekiyor. Muhakkak riskimizi, kasamızı yöneterek işlem yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bu kanalda buna benzer derslerin devam edeceğini düşünüyorum. Devam ettirmeyi planlıyorum en azından. Ancak burada sizlerin desteği gerçekten çok önemli. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.